Tamam. Yapacağız. Ben yayında ayarlayacağım. Okey. Bu ne?
Oynat, yedek bırak, sat.
Ya
Uzmanlık al. Seni satarsak şerefimizi satarız, gel. Ya ben bunu kime satayım, manyak mısınız oğlum siz? Adam böyle ağlayarak bıraktı futbolu.
Ananı! Lan bu kim? Ona koyayım bunu.
<laughs> Düzensizin tipe bak.
<laughs> Ananı
Düzensizin tipe bak.
Ya
Allah aşkına.
Hemponke.
aa.
çeyrek ekmek arası mafya mı?
Ya ben bunu sevmiyorum. Satarım parasını garip kurabaya dağıtırım.
Bak ya.
Hadi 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 hadi.
Güzel.
<laughs>
Git bak bakayım Empampe orada mıymış? Sen şerefli karakterli adamsın. Seni yedekte tutayım lazım olursa. Ya kardeşim senin benim oğlum
Bu çat geldi.
Ya kralım ya.
sakattır.
Kaca geldi.
Seni yedek bırakacağım ama hiçbir şekilde oynatmayacağım. Sen biliyorsun benim.
Kaca'ya karşı bakış şeklimiz harbi böyle bu arada.
Ama hiçbir şekilde oynatmayacağım. Sen biliyorsun benim sana kinimi. Çekil.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi bu piç Kaca yakışıklı ha. Yemin ediyorum bak.
Evet.
Vallahi yakışıklı bu piç. Neyse.
Biliyorsun benim sana kinimi.
Yanına geldi, fark etmedi mi?
Çekil.
Apex seni döveceğim
Seni
Sal işte.
oğlum.
nereye yedek bırakacağım ki? Eve geldiğin yok. Aha. Kader sizi birleştirdi lan. Hadi yan yana koyayım bari.
Doğru gelmiyor.
Sen de onlardan futbol öğren gevşek.
<laughs> Çok iyi olmuş bu.
<laughs>
Çok iyi olmuş. Benim sıralamam harbi böyle olurdu bu arada. Bilmiyorum.
Abini satmazsın.
Ya beni niye satıyorsun be?
Seni nereye satalım oğlum? Seni kime alsın? Bak tam seninki olay çok doğru ya. Bak ya. Bak şu.
Abi de açarsın ya. Tamam duymadım.
Seni satarsak şerefimizi satarız, gel.
Bak.
<chuckles>
Ya ben bunu kime satayım, manyak mısınız oğlum siz? Adam böyle ağlayarak bıraktı futbolu.
<chuckles> Ya. Ya. <laughs>
Delireceğim. Gerçekten Deniz'i daha iyi anlatabilecek hiçbir şey olamaz
Lan. <laughs>
Kime satayım, manyak mısınız oğlum siz?
ya.
Ya daha ne kadar.
Adam böyle ağlayarak bıraktı futbolu.
Sizin sıralamanız da bence böyle olurdu ya. Ha? Bu bizim
Bir satıyorsun ha abi.
Vallahi ben de böyle yaparım ha.
bunu alsın bizim doğru bizim Shorts Barış Can'a yüklesin ya, bu güzel, bu güzelmiş bu arada.
Okey abi.
TikTok'a Barış Can'a atın bunu.
İyi olmuş.
Harbi güzel.
<chuckles>
Benim tepkili şeklini koyun ama mal olmayın. Yazılım hazırını güzel yapın. Biz öğretmeyelim o işi. Aferin lan Apex, beğendim bunu. Çok iyi olmuş abi bu. Topluğa bakma şekli.